Ada, Arda, hazır mısınız? Geliyorum. Neredesiniz? Ha? Buldum sizi. <laughs>
Vay canına. Çok güzel.
Oh, a, <laughs> a, ay, uzak dur
Aa.
Sana sadece bir pırçık.
benden. Aa, aa, hayır.
Hadi.
Hava çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Hey, yüzün kıpkırmızı olmuş.
Aa, sizin yüzünüz ne kadar kırmızı. Bugün artık daha fazla oynamayalım. Bence içeri girelim. Aa, gerçekten çok sıcak.
Okullu.
Ha, ne oldu?
Sanırım havalandırmam bozulmuş. İçerisi çok sıcak.
Affedersin, pencereleri açarım, merak etme.
Aa, dışarısı daha da sıcak. Nefes alamıyorum. Ben inmek istiyorum.
Evet, okullu. Lütfen.
Tamam. Aa, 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 hadi çıkın. Aa, aa,
Aa, kendimi iyi hissetmiyorum.
aa.
Başım dönüyor.
Ben kusacağım.
Ay, benim bir şey yapmam gerek. Burada bekleyin. Kurtarma ekibini çağıracağım. Umarım onlar yardım eder.
Başım ağrıyor.
Ah, kurtarma ekibi hala gelmedi mi? Çocukların yanına gitmem gerekiyor. Aa, neden bu kadar uykum geldi acaba? Aa, aa, aa.
Ada, Arda.
İyi misiniz çocuklar?
Aa, Poli, başım çok dönüyor.
Merak etmeyin, yardım etmeye geldik. Ha?
Peki ama okullu nerede?
Okullu sizi aramaya gitti ama yanımıza geri dönmedi. Poli, ben çocuklarla ilgilenirim. Siz Roy'la gidip okulluyu bulun.
Tamam.
Tamam.
E, burada gölgede durun. Ve biraz su için.
Şimdi daha iyiyim.
Ben de öyle.
Okullu! Okullu! Okullu!
Bizi duyabiliyor musun?
Oh, oh,
Okullu!
Olamaz. Poli! Poli! Buradayım. Geliyorum.
Okullu!
Ha? Orada.
Ha?
Okulluyu gördüm.
Aa, aa, sersem gibiyim. Dengemi kuramıyorum. O, o, oy, oy.
Dikkat et.
Duramıyorum. Aa, aa,
Aa!
Sıra sende Roy.
Aa!
Ay.
İyi misiniz çocuklar?
Bir şeyimiz yok ama okullu aşırı ısınmış. Onu hemen gölge bir yere götürüp soğutmalıyız.
Tamam, hadi o zaman.
Şimdi daha iyi.
Bundan sonra sıcak hava uyarısı verildiğinde günün en sıcak saati olan on iki ile on yedi arasında güneşten uzak duracaksınız. Ve gölgeli yerlerde dinleneceksiniz. Ve bol su içerek vücudunuzu susuz bırakmayacaksınız.
Açık renkli ve hafif giysiler sizi koyu renkli ve ağır olanlardan daha serin tutar. Anlaşıldı mı?
Evet.
Peki benim bilmem gereken bir şey var mı?
Okullu, sen de özellikle otobüste kimsenin kalmadığından emin olmalısın. Özellikle de sıcak havalarda.
Bu doğru. Sıcak havalarda araçların içi çok daha sıcak olur ve bu çok tehlikelidir.
Tamam. Buna çok dikkat ederim. Ayrıca sıcak havalarda dışarıda da oynayamayız, öyle değil mi?
Hı hı.
Terry, birazdan gitmem gerekiyor.
Özür dilerim Gigi, geç kaldım.
Önemli değil, lütfen acele et.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, bana yardım eder misiniz?
Tabii ki ederiz.
Tabii ki Ben, ben yapmak istiyorum.
Sorun değil. Ben de.
Yeter. Tamam. Lütfen yardım et ona.
Tamam.
İyi misin sen?
Ah, iyiyim, merak etme sen. Gitmeliyim.
Terry!
Yardım edin!
Gigi ne yapacağız?
Yardım edin!
Durun bir düşüneyim. Ne yapsak acaba? Tamam. Kurtarma ekibi.
Lütfen yardım edin! Daha fazla tutunamayacağım.
Terry, kurtarma ekibi geliyor. Biraz daha dayan. Ah işte geldiler.
İşte geldiler.
Terry!
Terry!
Amber, Roy ve ben Terry'i yukarıya çekeceğiz. Sen de ona göz kulak ol, tamam mı?
Anlaşıldı.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Lütfen acele edin.
Endişelenme lütfen, seni kurtaracağız.
Terry, seni yukarı çekerken tekerleklerini yavaşça döndürebilir misin?
Deneyeceğim.
Tamam. Hazır mısın Roy? Çek!
Ve bir, ve iki.
Harika, seni çıkarıyorlar.
Sanırım sıkıştım.
Poli, Terry'nin romorku sıkışmış.
Ha? Roy, ben arkadan dolaşıp Terry'i yukarı itmeye çalışacağım.
Tamam.
Amber, halatı sen tut.
Tamam.
Pekala, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Bir,
İki.
Artık tutunamıyorum.
Biraz daha dayan Terry.
Artık dayanamıyorum. Düşmek üzereyim. Poli, gitmelisin. Yoksa çok fena yaralanacaksın.
Endişelenme Terry, ben iyiyim.
Terry, daha güçlü denemelisin.
Hayır, sanırım halatın sonundayım.
Poli! Arkadaşlar! Umarım çok geç kalmamışımdır.
Hayır, tam zamanında geldin.
Gerçekten mi? Yeni parçalarım takıldı. Kendimi çok güçlü hissediyorum. İzleyin. Bir, iki, üç.
Başardılar.
Harikaydınız.
Şenköy sakinlerinin dikkatine. Bu duyuru çok önemlidir. Uzun süredir yağış olmaması nedeniyle köyümüzdeki su rezervleri azalmıştır.
Aa, suyumuzun azaldığını bilmiyordum. Bunu bilseydim bugün bu kadar çok su kullanmazdım.
Fazla suyumuz yok. Bu yüzden dikkatli kullanın.
İstediğimiz kadar su kullanamayacaksak durumumuz zor demektir. Çünkü bugün yapacak çok işimiz var.
Üzgünüm ama bundan fazlasını verme imkanım yok.
Sorun değil. Köydeki diğer insanların da suya ihtiyaçları var.
Bunu, Bunu kullanamaz mıyız? Üzgünüm ama köyün su rezervi artmadan bunu kullanamayız.
Durum gerçekten bu kadar kötü mü yani?
Hı hı. Kuraklık o kadar ağır ki Traki tarlalarını günlerdir sulayamıyor. Aa, bu çok kötü. Zavallı Traki'nin bütün ekinleri kuruyacak.
Hı hı.
Oo, yarısına kadar bile dolduramadık. Traki, çalıştırır mısın lütfen?
Tabii.
Basınç zayıf gibi görünüyor. Keşke sana acil durum rezervimizden biraz daha verebilseydik.
Sorun değil. Eminim köyde birçok insanın daha suya ihtiyacı vardır. Yardım alabileceğim için çok mutluyum.
Elbette. Bir düşünsene Traki. Belki de bu gece su sorunumuzu düzeltecek bir yağmur fırtınası çıkar.
Evet, bu bizi çok rahatlatırdı.
Hı hı.
Zavallı bitkilerim, çok susadığınızı biliyorum. Çok üzgünüm. Ah!
Traki, tohum paketin geldi.
Seni gördüğüme sevindim Posti.
Ha? Aa, aman tanrım. Tarlaların kurumuş. Kuraklığın bu kadar ilerlediğini bilmiyordum.
Bu durumda günün sonunda çiftlikteki tüm ekinler kurumuş olacak.
Aa, Traki ağlama. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Ağlama lütfen.
Sadece biraz daha. Lütfen dayanın küçük bitkilerim. Aa, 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 şimdi durma lütfen. Aa, hayır. Ekinlerim.
Traki!
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Eğer ekinleri yaşatamazsak çiftliğin işi tamamen biter.
Endişelenme Traki. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Göreceksin. Roy, sen tarlayla ilgilen.
Tamam.
Geri kalanlarımız da depoyu doldursun.
Gidelim.
Ah, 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 ah.
Ah.
Görünüşe göre suyumuz tükendi. Poli, orada durum nedir?
Depoyu neredeyse doldurmak üzereyiz. Harry, doldurma işi bitti mi?
Aha, depo tamam. Amber, pompayı çalıştırabilirsin. Anlaşıldı. Ah, bu çok garip. Arkadaşlar şuraya bakın.
Sorun nedir Amber?
Yeterli gelmiyor. Pompayı bile çalıştıramıyoruz.
Şimdi ne yapacağız? Başka suyumuz kalmadı.
Aa, hayır. Olamaz. Pes etmek gibi bir lüksümüz yok.
Su alabileceğimiz başka bir yer yok mu?
Gölet kuruduğu için yakınlarda başka bir su kaynağı yok.
Benim güzel ekinlerim. Sizi büyütmek için ne kadar çok uğraştım halbuki.
Traki, hayır. Henüz pes etmiş değiliz. Hayır.
Traki! Sana suyumuzdan getirdik.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Neler oluyor burada?
Hepimiz Traki'nin ekinlerine olanları duyduk ve ona yardım etmeye geldik.
Traki'nin buna çok daha fazla ihtiyacı olduğunu bildiğimiz halde kendi suyumuzu kullanamayız.
Bu doğru.
Ha, hepinize çok teşekkür ederim.
Pekala, herkes burada olduğuna göre gelin bir kez daha deneyelim çocuklar.
Tamam.
Tamam.
Hadi getirelim. Çabuk olun. Herkes suyunu getirsin.
Çocuklar. Sırayla.
Sağ ol.
Depo tamamen doldu. Traki, hadi pompayı çalıştıralım.
Tamam. Ah.
Oh.
Ah, İşe yarıyor.
Hey.
Harika.
Şuraya bak. Harika.
Güzel.
Vay canına.
Harika.
Şuraya bakın.
Vay canına Traki, şu işe bak. Bitkileri yeniden doğmuş gibi oldu.
Ah, bu harika bir şey. Bitkilerim yeniden hayata döndü.
Bitkiler canlandı. Çiftçi kurtuldu.
Lütfen dikkat Şenköy sakinleri. Kurtarma ekibi olarak enerji sorunu yaşadığımızı tespit ettik. Lütfen kriz geçip her şey normale dönene kadar mümkün olduğunca az enerji kullanarak bizlerle işbirliğinde olun.
Hey! Her zaman enerji sıkıntısı olduğunu söylerler ama hiçbir şey olmaz.
Ama hır hır. Ya gerçekten elektrik sıkıntısı varsa? O zaman hareket edemeyiz.
Tamam Takso, endişelenme. Asla böyle bir şey olmayacak.
Ay.
Ah, makine durdu.
Ne?
Aa, ışıklar söndü. Neden oldu acaba?
Hır hır, hır hır.
Ah, ah.
Yardım et bize hır hır.
Ah, Ah, buradayım arkadaşlar.
Hır hır, yardım et. Burada sıkışıp kaldık.
Ah, ah, neler oluyor arkadaşlar? Çok kötü. Şimdi ne yapacağız? Böyle ne yapacağız?
Ah.
Amber? Amber, ne oldu?
Enerjim kalmadı. Artık ilerleyemiyorum.
Olamaz.
Posti'ye çalışabilmesi için yardım ettim. Endişelenme, ben iyiyim.
İyi olacağına emin misin peki?
İyi olacağım. Siz devam edin. Rüzgar güllerini halledin.
Amber haklı. Dikkatli ol Amber. Geri döneceğiz.
Bol şans.
Hepsi yanlış yöne bakıyor.
Hepsini kendimiz döndüreceğiz. Helly, yapabilir misin?
Evet, yapabilirim.
Ha,
Helly, iyi misin?
İyi hissetmiyorum, gücüm azalıyor.
Ee, Roy, enerjimizi Heli'ye vermemiz gerek.
Haklısın.
Hayır olmaz. Sonra siz hareket edemezsiniz.
Başka bir plan düşünmeye zamanımız yok ki. Yapmalıyız.
Helly, yapabilir misin?
Ha, evet, deneyeceğim. Ha, tamam.
Heli, rüzgar geliyor.
Anlaşıldı.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, Heli, Heli, hadi.
Hepsi tamam. Ha? Aa, neden dönmüyorlar? Yanlış yaptım herhalde.
Başardın.
Yaşasın!
Işıklar
İşte geldi.
Heli, iyi iş çıkardın.
Yaşasın! Çalıştı! Rüzgar gülleri dönüyor.
Amber! Merhaba arkadaşlar.